Okula gidiyor musun? Kaça?
Efendim.
Altı. Maşallah.
Al bunu, tut bunu. Tamam, tut bunu.
Dur bak, bir tane toplayalım. Biberleri topla, tamam mı?
Çektiğimiz yerde olsun yine.
Elif, Azra.
Kopar kopar kopar. Çek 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 çek. Çek sen. Aferin sana. Suyu getir, babaya götürelim. Getir hadi, babaya götür onu. Gel.
Baba. Baba.
Hadi getir babaya. Azra sen toplamadın mı? Diyorum ki hani şey böyle video tarzı yapacağımızı bilseydik düşündüklerimizi bugün. Gel senin de bir tane başını yapayım.
Babanı tanıyan bir de bir kardeşin daha var.
Koş kardeşinin yanına. Kardeşinin yanına git. Emir götürdün mü baba annene?
Azra konuyu değiştirme, gel buraya. Bak Elif'e bak.
Tut kızım.
Gel. Azra sen de gel.
Azra.
Azra gel. Sen de gel. Gel gel.
Ne yapabiliriz?
Betül, istersen hortumu ver.
Var değil mi?
Dur.
Sarı şu daha başlamadı abi.
Daha başlamadı değil mi?
Dur, hayır dur.
Üzüm var.
Dur.
Şimdi Ha şu an
Tut.
Bye bye.
Tut, çok güzel gözüküyor arkada.
Herkes.
O, onun altında yapın
Ha.
Azra.
isterseniz.
No.
Şey al, baş, başörtüsünü al.
Bye bye.
Betül al onları.
Tamam tamam.
Azra sen de. Hadi bakalım kasanı al, şimdi halıya gidiyorsun. Hayır dökme, dökme. Elif Erva hayır. Dökmüyoruz. Hadi getir onları. Al kızım. Bunu al halıya götür şimdi. Tut güzelce.
Koş.
Otur bakayım sen de Elif.
Otur. Otur kızım, sen de otur. Otur.
Minderleri nereye gidiyor? Minderlerini getirmez.
Minderleri getirme. Gerçekten annene. Al benim telefonumu getirsene, sen çekim arkaya. Masada mıydı? Emir benim telefonumu masadan getirsene.
Yok yok abi.
Alayım mı bardağını? Ver. Mehmet al istersen bardağını. İçiyorum bilmiyorum. Ve biz kızların videosu için özellikle bir şey yapmamıştık. Normal köy hayatındayken işte köyde bir şeyler yaparken hoşuma gitti böyle sulara girmesi falan. O şekilde video çekmeye başladım. Daha sonra Instagram'a attığım zaman yoğun ilgiyle karşılaştık. Birçok mesaj aldık. Özellikle ikiz oldukları için sanıyorum. Yaptıkları birbirleriyle hareketlerden dolayı herkes çok mesaj attı ve kısa sürede birçok takipçiye ulaştık. Bu durumda bizim hoşumuza gitti. Başka bir video ile desteklemek istedik. Gerek kira, kiraz videosu, gerek işte diğer yaptığımız videolarla. Bu şekilde de herkesin hoşuna gidince biz de biraz daha bu işe yoğunlaşmaya başladık açıkçası.
Elif ve Azra yirmi iki aylık.
Yaklaşık bir iki ay önce köyde bir annesi video çekmiş. Çektiği videoyu da sosyal medyaya yüklemiş. Sosyal medyada da video çok fazla izlenince e, güzel tepkiler almaya başladık. Tabii biraz doğal olması, köy hayatıyla alakalı olması insanların da ilgisini çekti. E, daha sonrasında da e, tekrar hem ilimizde hem ilçemizde yapılan faaliyetlerle alakalı yine benzer videolar çektik. Bunlar da izlenince güzel böyle tepkiler aldık. Bizim de hoşumuza gitti. E, aynı zamanda böyle çocuklar için de güzel oluyor. Doğal bir hayat e, burada sürüyorlar. E, biz de eğleniyoruz onlarla birlikte.
Mehmet, aa bunları al, oradan leğen getirsin kırsınlar hadi. Ver onları.
Bay bay yap bir tane lütfen.
Gidiyoruz. Bay bay.
Hadi herkes bay bay yapsın.
Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Bay bay. Elif Erva.
Dur oraya ben oturtayım şu yazmalar nerede?
Şimdi baştan izin niye izin vermedi?
Gidiyor.
Beyza'da.
Ben şimdi ne yapacağım? Bir şey daha düşünüyorum.
Sinan böyle.
Ha, at içine.
Yap yap yap. Ama yaptılar.
Tamam. Tamam. Kaldır kızım, kaldır onu, kaldır onu kızım.
Kaldır yine kaldır kaldır.
Yine kaldır.
Bir daha kaldır anneciğim.
Tut onu.
Dur bir dakika yardımcı ol.
Ellerim falan al. Anneye bakın.